RePie Portföy yatırım vizyonunu sunar.
Yatırım Vizyonu ile karşınızdayız efendim. Her salı olduğu gibi bu haftada önemli bir girişimi sizlerle birlikte ağırlıyor olacağız. Bugün Yatırım Vizyonu'nun önemli bir konuğu var. Modanisa Kurucu Ortağı ve Genel Müdürü Sami Güzel bizlerle birlikte. Sami Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, şimdi moda son yıllarda özellikle sosyal medya olsun ve e-ticaretin de etkisiyle birlikte belki de hiç olmadığı kadar oldukça canlı bir süreç geçirirken perakende giyim, e-ticaret sektörü de bu canlılığı özellikle yansıtıyor gibi. Yani bugün sosyal medya hesabımıza dair girdiğimizde karşımıza çıkan reklamlar belki bu süreç içerisinde tıpkı sosyal medya hesabımızda geçirdiğimiz zaman gibi artık e-ticaret sitelerinde de zaman geçiriyoruz. Dolayısıyla bu yıl dünyada rakamlara bakacak olursak 907 milyar doları bulması beklenen sektörün 2027'de ise 2,2 trilyon doları geçeceği öngörülüyor hacim olarak. Büyük bir rakamdan bahsediyoruz ve dolayısıyla sizleri de Türkiye'nin dünya çapında başarı yakalamış moda markalarından biri olan Modanisa'nın kurucusu olarak isterseniz biraz hikayeyi irdeleyelim. Dolayısıyla Sami Bey, Modanisa'nın hikayesi nasıl başladı? Bugün nerede, nasıl kuruldu diyecek olursam ne dersiniz? Bugünleri görmüş müydünüz aslında?
<laughs> Aslında görmüştük başta. Çünkü biz çok açık olan bir sektöre girdik. Modanisa, hemen kısaca anlatırsam, modern muhafazakar alanında Türkiye'nin ilk, dünyanın en büyük online moda ve alışveriş platformu. Biz 2011'in Mayıs ayında kurulduk ve hatta ilk siparişimizi Anneler Günü'nde aldık. Ve şu anda sitemizde doğum günü kutlamaları kampanyaları var. Tabii 2011 yılına dönecek olursak aslında bizim sattığımız ürünler nezdinde acayip bir çeşit azlığı vardı. Biliyorsunuz Türkiye hazır giyim perakendesi çok güçlü bir ülke. Yüzlerce de markamız var. Fakat bizim ürünlerde bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az marka vardı. Ve haliyle çok çeşit azlığı vardı. Biz aslında ilk buraya odaklandık. Kurulduktan hemen sonra gerek konfeksiyon gerek eşapşı alanında müşterilerimize her gün 200-300 yeni ürün sunmaya başladık. Ve tabii çok büyük bir ilgiyle karşılaştık. O dönem sosyal medya hesabımız ki sadece Facebook vardı. Bizim fan sayımız ve birkaç ay içerisinde 1 milyon takipçiye ulaştı. Ve bu ilgi tabii sitemize trafik olarak da geldi. Böyle bir ivmeyle Türkiye'de aslında çok hızlı bir büyüme ivmesi yakaladık. 2012 yılının başlarında dedik ya Türkiye'de durum böyleyse Avrupa'da nasıl? Yani düşünün Pelin Hanım, işte Singapurlu bir Müslümansınız, İngiltere'de Manchester şehrinde yaşıyorsunuz. Böyle bir kıyafet alacaksınız. Değil, yaşadığınız şehirde, çevre şehirlerde dahi yok bu kıyafet açıkçası. Ya bir yerden bulsanız 15 kat fiyat falan, bu kadar bir yokluk var. Biz tabii Avrupa'ya ilk Almanya'da başladık, biliyorsunuz orada çok yüksek bir Türk nüfusumuz var.
Hatta ilk reklamı da hatırlıyorum. İşte İstanbul'dan Berlin'e, İstanbul fiyatlarıyla 2 günde kargo gibi reklamı açtık ve böyle reklam açtıktan 10-15 dakika sonra ilk satışımızı gerçekleştirdik. Yani ilk ihracat böyle hemen reklamdan 10 dakika sonra falan oldu. Tabii Almanya'da aynı Türkiye gibi çok büyük bir ilgiyle karşılaştık. Orada da hızlı büyümeye başladık. Sonra Fransa'ya döndük. Yani Fransa'da biliyorsunuz böyle 4-5 milyonluk bir Faslı Müslüman nüfus var. Tabii Fransa biraz daha zor pazar. Birkaç dilde birden opera ediliyor.
Hı hı.
Ama biz sadece Türkçe olmamıza rağmen yine orada da ürünlere acayip bir ilgi oldu. Hemen ardından 2014 yılı gibi İngiltere ve Amerika pazarlarına açıldık. Amerika'da da tabii hep böyle bir genişleme.
Durmak yok yani burada aslında Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika derken pazar büyüyor o sırada.
<laughs> Aynen. Öyle.
Ne kadarlık bir süreç bu? Ne kadarlık bir vadeyi kapsıyor?
2012'den 2018'e kadar, evet, 6 yılda pazarlara tek tek girdik.
6 yılda aslında. Evet. Hı hı.
İngiltere ve Amerika'ya açıldık. Amerika'da da aslında 5 milyon civarı Müslüman nüfus var. Toplam Amerika nüfusuna göre aslında düşük bir oran ama alım güçleri çok yüksek.
Hı hı.
E-ticarete çok alışmış bir tabii kitle. Biz Amerika'ya girince de artık sitemize ilk defa İngilizce dilini ekledik. O yıla kadar Modanisa sadece Türkçeydi. Ama insanlar böyle Google çeviri hizmetlerini falan kullanarak alışveriş yapıyorlardı.
Hı hı.
Yani öyle siparişler geliyordu ki işte biz dünya haritasında bu nerede <laughs> falan diyor. Misal hala da sipariş aldığımız Trinidad Tobago ada ülkesi var böyle.
Hı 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 hı.
Gerçekten e-ihracatın böyle çok güzel bir yönü var, evet.
Oralardan sipariş.
Amerika'da ve İngiltere'de de hızlı büyüme yaşadık. 2016 itibariyle biz artık Orta Doğu pazarına yöneldik. Çünkü orada da bir ürün azlığı var. Aslında biliyorsunuz Müslüman ülkeler, fakat bu işin modası mı olur diye hiç orada da bir şey yapılmamış ve üretim de çok düşük.
Hı hı. Hı hı.
Biz tabii ilk Levant ülkelerine gittik, işte Ürdün, Lübnan gibi ülkeler. Çünkü bu ülkelerin aslında giyim stilleri bize çok benziyor ve demografik olarak da Türkiye'ye yakınlar. Türkiye'nin modasını çok beğeniyorlar. Zaten biliyorsunuz buraya geliyorlar, buradan alışveriş yapıyorlar.
Doğru.
Çok popülerlik yakaladık. Yani hatta biz Ürdün'ün en böyle sevilen e-ticaret sitesi falan olduk. Biraz 2017 gibi de artık böyle daha GCC bölgelerine, yani Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt, Amman gibi ülkelere açıldık. Oralar biraz daha zor pazarlar. Çok etkinlikler düzenledik. Yani çünkü bir ekosistem hiç yoktu. Bu ekosistemi inşa etmek için işte tasarımcılarla çalıştık.
Hı hı.
Onlara da fan sayfaları açtık, onları büyüttük. Muhafazakar moda haftaları düzenledik. İlk Modus Fashion Week dediğimiz bu moda haftasını İstanbul'da 2016'da ve Tarihi Haydarpaşa Garımızda yaptık. Çok güzel oldu. Yani 30 ülkeden tasarımcı davet ettik. O tarihi ambiyansa çok güzel bir etkinlik oldu.
Müthiş.
Sonra 2017'nin hemen Şubat ayında dedik ya bunu İngiltere'de, Londra'da yapalım. Excel'de bir Modus Fashion Week düzenledik. Tabii ben biraz çekindim.
Harikasınız.
Herkes biraz İngiltere'de nasıl <laughs> olacak diye.
Ama çok kalabalık oldu. Yani acayip böyle binlerce insan geldi. Çok güzel geçti. Yine hemen aynı yılın sonunda Dubai'de düzenledik. O Burj Khalifa'nın altında çok güzel bir yeşil park alanı var. O da çok harika geçti. Hatta oradaki ateşelerimiz geldiler. Yine çevre Arap Emirlikleri'nden prensesler, kraliyet halinden insanlar falan katıldı.
Önlenemeyen bir yükseliş diyorum Sami Bey.
<laughs> Evet, çok güzel.
Yani gelinen nokta İstanbul merkezli bir şirket ama 140 ülkeye ihracat yapıyorsunuz ve gelirlerinizin %80'ini ihracat gelirinden.
Evet. Öyle. Öyle.
İstenilen ve hedeflenen şey aslında bu.
Yani hayal gibi ama büyümeye devam ediyor. Çünkü aslında bize biraz böyle dışarıdan dikey bir site olarak görünüyor yaptığımız iş. Fakat dünyada 2 milyar Müslüman nüfus var. Sadece bizim adres ettiğimizde 400 milyon Müslüman kadın var.
Evet. Peki şimdi çok hızlı bir yükseliş hikayesini dinledik. Yani aslında kısa bir süre içerisinde burada az önce de söylediniz. Yani birçok ülke peş sıra birbirini takip eden bir yükselişi beraberinde getirdi. Türkçe, Arapça, İngilizce, Fransızca, Almanca ve bazı olmak üzere 6 dilli bir platformdan yine bahsediyoruz ki aslında burada muhafazakar giyim tarzını benimsemiş 20 milyon ziyaretçi app, mobil ve desktop yine platformlarından da faydalandırıyorsunuz. Şimdi o halde şunu sormak lazım. Çok heyecan verici bir başlangıç, hikaye ve gelişim süreci. Peki bugün Modanisa hem Türkiye pazarında hem de yurt dışında nerede?
Tabii hemen anlatayım. <clears throat> Bugün Modanisa aslında 5 kıtaya ve 140 ülkeye satış yapan bir ihracat şirketi. Bizim satışlarımızın sizin de söylediğiniz gibi %80'i yurt dışından geliyor. Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca 5 dilde operasyon yapıyoruz ama bu 5 dil aslında çeviri hizmeti değil. Yani tüm operasyonu yapıyoruz. Bir Türkiye'de bir de Orta Doğu'da çağrı merkezimiz var. Yine 5 dilde hem yazılı hem sözlü hizmet sunuyoruz. Sosyal medyada 5 dilde moderasyon yapıyoruz ve bütün içeriklerimiz değişiyor. Aslında Modanisa Kuveyt'ten girdiğinizde ya da İngiltere'den aplikasyon işte ürünleri de değişik görüyorsunuz. İşte kampanyalar değişiyor, içerikler değişiyor, hatta sıralamalar dahi değişiyor. Bunun dışında koleksiyon olarak 100 binden fazla çeşit ürün üretiyoruz. Hatta sabah baktım 142 bin çeşit ürün var şu an sitemizde.
Oo, çok geniş.
Ve 20 milyondan fazla trafik alıyoruz. Bizde click chain diye bir tanım var e-ticarette. İşte bir müşteri alışveriş yapmadan kaç kere sitenize tıkladı ya da böyle ziyaret etti onu ölçüyor. Bizde bu rakam 18-20 civarında. Çünkü aslında müşterilerimiz her gün Modanisa aplikasyon açmış, yeni ne gelmiş, ürün ne, bunu nasıl kombinlemişler, böyle dergi gibi kullanıyorlar bizim aplikasyonumuzu.
Bakıyor. Çok güzel.
Yine merkez ofislerimizde 10'dan fazla stüdyomuz var. Stilistlerimiz her gün ürünleri kombinliyor. Bu fotoğrafları biz çekiyoruz ve fotoğraf çekimi esnasında videolar çekiyoruz. Onları Reels yapıyoruz, işte sosyal medyamıza yüklüyoruz, aplikasyonumuza yüklüyoruz. Instagram'da, YouTube'da canlı yayınlar yapıyoruz. Aslında bir içerik üreticisi de gibi de hizmet veriyoruz.
İşin operasyon tarafına gelince de açıkçası operasyon bizim en güçlü olduğumuz alanlardan biri. Modanisa bugüne gelmesinde de çok büyük bir kasımız. Tuzla'da bir operasyon merkezimiz var. Tabanı 17 bin metrekare ve mezaninlerle 40 bin metrekare bir alanımız var. Burada 4 milyona kadar stok tutabiliyoruz. Ve bu operasyon merkezi aslında bütün ülkelerin her gün kargo gönderirken şu konşimentoları, gümrük evrakları her şey burada düzenleniyor. Tabii bu çok kompleks. Biz kurulduğumuz ve büyüdüğümüz yıllarda da böyle bir lojistik yazılımı yoktu. Biz oturup kendimiz yazdık aslında arkadaşlar. Kendi yazılımımız. Evet, gündüzleri işte paket topluyorduk, akşamları <laughs> kod yazıyorduk.
Gerçekten mi? Yani aslında.
Ben bile bir kısmını yazdım.
Harika ya, yani işte başarı tesadüf değil.
Ama tabii bunun şöyle bir avantajı oluyor. İşte her şey kendimize özel, tasarlanmış, özelleştirilmiş ekranlar var.
Hı hı.
Yine üniversitelerden hocalarımız da bu paketleri daha hızlı toplayabilmek için ürün toplama algoritmaları çalıştık. Şu an onlar çalışıyor sistemlerde.
Hı.
Bunları denedik, yandık, daha iyileştirdik. Yine akademisyenlerle oyunlaştırma mekanikleri yaptık operasyon merkezimizde.
Hı hı.
Örnek veriyorum, bir sipariş geldi, arkadaşlar toplayacak. 7 ürün var. Bir tanesi yok, bulunamıyor depoda. Bu bizim hayalet avcıları diye bir gruba düşüyor depoda ve onlar bu ürünleri depoda bulmaya başlıyor. Buldukça puan kazanıyorlar gibi bir sürü mekanik var.
Hı hı.
Tabii şimdi bizi normal tek dilde ve tek ülkeye hizmet veren bir siteyle kıyaslayınca 4-5 kat yoğun bir operasyonumuz var. Her şeyi daha fazla yapıyoruz. Ama bu işlerin arkasında müthiş bir ekip var. Hem bugün benimle birlikte çalışan tüm iş arkadaşlarım, hem de bugüne kadar aslında Modanisa'da çalışmış herkesin acayip emeği, özverisi var. Çok yorucu, yani daha fazla operasyon yaptığım için stresli ama çok öğretici.
Hı hı. Doğru.
Yani Modanisa gibi şirketler biraz açıkçası böyle okul gibi. Her gün bir şey öğreniyorsunuz. Hangi ülkede hangi sosyal medya daha popüler, hangisi hiç kullanılmıyor, insanlar o ülkede nasıl alışveriş yapıyor, burada nasıl davranışlar değişiyor falan. O yüzden çok öğretici, çok keyifli.
Doğru. Doğru yani ama burada siz bir kurucu ortak olarak özellikle çalışanlarınızı da bu hikayenin içerisinde yer vermeniz hakikaten takdire şayan, burada da tebrik ediyorum. Şimdi bir diğer tarafta yani emeğin burada değerinin bilinmesi açısından hakikaten çok çok önemli. E-ihracat tarafıyla birazcık daha böyle bir ilgilenmek istiyorum. Çünkü bugün dünyanın yükselen trendi, Türkiye'nin bu anlamda hakikaten öne çıkmış özel sektörünü de bu anlamda etkili bir şekilde kullanması bence milli gelir açısından da önem arz ediyor ki e-ihracatta ilginç bir konu ve çok gündemde olan bir süreç. E-ihracatta yer alan şu an girişimlere, girişimcilere yönelik ya da e-ihracat yapacaklara yönelik bir öneri istesem sizden, bir tavsiye duymak istesem ne dersiniz?
Tabii. Hemen başlamalarını isterim.
Hı hı.
Çünkü ben de çok heyecanlıyım. E-ihracat konusu gerçekten çok heyecan verici.
Hı hı.
Herkesin hemen başlamasına açıkçası ülke olarak ihtiyacımız var bizim.
Hı hı.
Anlatacağım şimdi. Birincisi ihracat tabii çok heyecanlı ve çok adı üzerinde elektronik olduğu için çok hızlı gerçekleşiyor. Aynı bizim gibi yani bir siteye ya da kendi sitenize ürününüzü açtınız, reklam verdiniz. Aynı gün ihracatçı olabiliyorsunuz. Bu eskiden 50 yıl önce hayal gibiydi ama şu an gerçek ve gerçekleri evet çok hızlı.
Hı hı. Yeter ki ürün elinde olsun, değil mi?
Bir de bizim aslında Türkiye gibi bir avantajımız var. Yani Türkiye özellikle üretimdeki hız, kalite dengesi, girişimciliği neredeyse böyle adil olmayacak kadar avantajlı. Tekstili zaten siz de çok yakın biliyorsunuz. Bizim de küçük atölyelerle çok hızlı üretim yapabiliyoruz. Yani dünyada bu kadar hızlı üretim yapabilen başka bir ülke var mı bilmiyorum. Bir de tabii bize ilkokulda öğrettikleri gibi coğrafi olarak da çok avantajlıyız. Yani bunu bu yaşımıza göre ama biz mesela Modanisa olarak hem Orta Doğu pazarına hem de Avrupa pazarına aynı sürede gönderebiliyoruz. Çünkü ortalarında bir yerdeyiz. Yine Türk Hava Yolları çok avantaj bu arada. Yani bu kadar çok ülkeye uçuyor olmaları ve sürekli uçuyor olmaları. Örneğin bizim gibi şirketler her gün sabah akşam kargo gönderebiliyoruz. Yani birçok ülkede böyle bir hava yolu ağı yok. Bunlar çok büyük avantaj.
Yok değil mi?
Ya şunu belirtmek isterim. Bizim aslında olduğumuz birçok ülkede ve pazarda oradaki en büyük e-ticaret platformları, bazen bizim rakiplerimiz lokal şirketler değiller. Amerikan şirketleri, Alman şirketleri, Çin Halk Cumhuriyeti'nden çok fazla şirket var. Çünkü büyük ülkeler bu artık konvansiyonel ihracatın yanında e-ihracatta bir konu olduğunu görmüş ve çok hızlı değerlenmişler. Çok yatırım yapıyorlar, çok hızlı yayılıyorlar. O yüzden Türkiye'nin de çok ihtiyacı var. Yani bu pazarda olmamız gerekiyor. Ben hep söylüyorum işte, yani bir değil 1000 tane Modanisa lazım her alanında gelişmek için. Biz e-ihracatta yerimizi alalım.
Hı hı.
Girişimcilere tavsiyem hemen başlasınlar, hiç pes etmesinler, düşe kalka ilerlesinler. Bugün artık bizim kurulduğumuz gibi değil, çok fazla destek var. Lojistik şirketleri çok fazla, çok yardımcı oluyorlar. Ödeme sistemleri çok gelişti.
Doğru.
Devletin çok fazla teşviği yeterli var. Hatta Ticaret Bakanlığı sitesinde ücretsiz e-ihracat kılavuzları eğitimleri var. Bizler varız, bizim gibi daha tecrübeli şirketler var. Bize sorabilirler, tüm çalışanlarımıza danışabilirler. Bana yazabilirler, mesaj atabilirler, e-mail atabilirler.
Hı hı.
Çünkü Silikon Vadisi'nde biliyorsunuz oraya gittiğiniz zaman işte oranın en büyük dijital şirketlerini, Google'u, Meta'yı gezebiliyorsunuz. Hatta büyük e-ticaret platformu Zappos'un Vegas'ta ofisine gidiyorsunuz ve siz ofisi gezerken onlar toplantı yapabiliyor.
Doğru.
Bu müthiş bir kültür. Bizde de olması lazım.
Hı hı.
Başarmak için böyle şeylere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Umarım başarabiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle aslında hakikaten bu anlamda çok istek var ama belki yol haritasını çizmekte zorlanan girişimci adaylarına da vermiş olduğunuz özellikle e-ihracat girişimi gerçekleştirecekleri vermiş olduğunuz tavsiyeler için ayrıca teşekkür ediyorum. Birazcık daha finansman tarafına değinmek istiyorum çünkü hakikaten yatırım tarafından da bahsedebiliriz. Özellikle burada şimdi büyümeyi destekleyecek finansmanı nasıl sağladınız? Evet, çok güzel bir hikaye, girizgah çok güzel ama o finansman konusunda yeni atılacak adımları gerçekleştirebilmek için olmazsa olmaz ki bu anlamda Modanisa'nın rotasında şu an bakacak olursak neler var? Bundan sonrası için ne yapmayı düşünüyorsunuz? Dolayısıyla finansman tarafını biraz irdeleyelim.
Tabii.
Biz aslında bugüne kadar tabii ki hep yurt içi ve yurt dışından yatırımlar alarak büyüdük. En son yatırımımızı 2022 yılında Re-Pie Portföy'ün liderliğinde 20 milyon dolar bir köprü yatırım olarak aldık. Hatta bu tura Goldman Sachs, EBRD ve İstanbul Portföy de katıldı. Bu yatırım turuyla aslında biz ihracat maliyetlerimizi azaltmak ve operasyonel kabiliyetlerimizi arttırmak üzere kullandık. Örnek veriyorum, önceden lojistik anlamında her şeyi çok tekli gönderiyorduk. Oradaki sistemleri değiştirdik. Şu an bazı ülkelere toplu gönderiyoruz. Oradaki son dağıtımların barkodlarını dahi burada çıkarıyoruz. Böylelikle lojistikte hem hız kazandık hem de maliyetlerimiz düştü. Yine destek operasyonlarında chatbotlar geliştirdik. Bu chatbotlar şu anda yine Türkiye'deki şirketlerle birlikte yaptık. Türkiye biliyorsunuz çok mühendis bir ülke. Şu anda bu chatbotlar bizim müşteri hizmetlerine gelen bütün destek operasyonlarının %60'ını karşılıyorlar. Tabii çok hız ve tasarruf kazanmış olduk. Bu yılın başında da Re-Pie Portföy Modanisa'nın %96'sını satın aldı ve 12 milyon dolar daha yatırım yaptı. Şimdi bu yatırımla birlikte biraz stratejimizi de geliştiriyoruz. Biz e-ihracata aynen devam ederken fiziksel mağazacılık alanında da ilerleme ve geliştirme kaydedeceğiz. Aslında tüm bu e-ihracat hikayesinin yanında bizim yıllar içerisinde açtığımız 6 tane mağazamız vardı İstanbul'da. Hepsi de hem karlı hem de çok ilgi gören mağazalar. Bu yıl 5 tane daha yeni mağaza açtık yılbaşından beri. İşte İstanbul'da Bahçelievler'de, Bağcılar'da, Üsküdar'da. İlk İstanbul dışı mağazamızı Şanlıurfa'da açtık. Böyle 1650 metrekare yüksek tavanlı çok güzel bir mağaza oldu. İşte geçen ayın başı Adana'da açtık. O da çok büyük. 1400 metrekare çok etkileyici bir mağaza. Şu an inşaatlar devam ediyor. O tarafta çok heyecanlı açıkçası.
Yani perakende tarafı hızlı bir şekilde devam ediyor.
Evet, yani hatta şu anda Nisan sonu itibariyle hem eski mağazalar hem de yeni açtıklarımızda tüm mağazalarımız %22 karlılıkla ilerliyorlar. Burada çok büyük aslında böyle agresif bir büyüme planımız var. Biz yıl sonuna kadar 21 yeni mağaza daha açarak 27 mağazaya ulaşacağız ve mağazacılık gelirlerinde %200 büyüme hedefliyoruz. Yani 3 kat büyüyeceğiz. Hedefimiz bu. Bir sonraki adımda da aslında Modanisa'nın bu globaldeki çok tanınırlığından dolayı bunu ciromuza yansıtmak istiyoruz ve işte Amerika'da, Avrupa'da, Orta Doğu ülkelerinde franchise mağazalar açmak istiyoruz. Hatta şu anda da bir iki grupla Orta Doğu için görüşüyoruz. Tabii bunları hepsini topladığımızda ana amacımız hem mali yapımızı hem de kurumsal yapımızı ileri götürerek birkaç yıl içinde halka arza gidebilmek.
Yani şimdi bakıyorum, daha önce 6 fiziksel mağazası olan şirket bu sene başından itibaren 3 yeni mağaza daha açarak rakamı 9'a yükseltti. Yıl sonuna kadar 10, İstanbul'da olmak üzere toplamda 7 ilde 27 mağazaya ulaşarak gelirlerinizde %200 yani 3 kata ulaşan bir artış hedefliyorsunuz.
Peki birazcık daha irdeleyelim çünkü bu programın takipçileri aslında şimdiye kadarki olan süreçte girişim sermayesi yatırım fonlarından destek almış. Yani girişim ekosistemine katkısı farklı perspektiflerde katkısı olan girişimleri farklı perspektiflerden dinleme imkanı buldu. Şimdi siz de Modanisa olarak girişim sermayesi yatırım fonu kanalı ile birlikte ise yatırım almış bir girişimsiniz.
Evet.
Dolayısıyla 3 kat hedeften bahsediyoruz. Burada mesela yaklaşık gelirinizde %200'lük bir artış ve daha sonrasında 3 kata kadar ulaşan bir artış hedefliyorsunuz. Bu fonları girişimciler ve yatırımcılar açısından nasıl değerlendiriyorsunuz Modanisa'nın kurucu ortağı olarak ki bu yıl 3 katlık bir agresif büyüme hedefliyorsanız eğer özellikle Modanisa'ya yatırım yapmak mümkün müdür Sami Güzel?
Elbette her zaman.
Hı hı.
Şimdi tabii girişim sermayesi yatırım fonlarını ben hem yatırım hem de destek olarak görüyorum. Çünkü aslında bir iş yerini kurduğunuzda ve büyütürken herkesten destek alıyorsunuz. Önce yakın çevrenizden, sonra iş ortaklarınızdan. Biz de çok destek alarak büyümüş bir şirketiz. Yani tüm iş ortaklarımıza gidip dedi ki böyle Türkiye'den çıkacak, dünyada da başarılı olacak bir hikaye ancak birlikte yaratabiliriz. Misal kargo şirketlerimize gittik. Dedik ki işte şu ülkede lütfen maliyetleri düşürün. Biz de bu reklam, yani parayı size vereceğimize reklam tarafına verelim.
Hı hı.
Biz hacmi büyütelim. Siz de böyle birlikte kazan kazan olsun. Yine özellikle Orta Doğu'da biz biliyorsunuz çok farklı ve zorlu pazarlardayız. Bazı hiç kargo operasyonu olmayan yerler vardı. Oraya dedik ki biz buraya reklam yatırımı yapalım. Siz de operasyon başlatın. Sonuçta siz bir pazar kazanın. Biz de bir pazar kazanalım. Hepsi çok destek oldular. Yine reklam tarafında çok destek aldık. İşte büyük ulusal reklam şirketleri Google, Meta, hatta bizim startup dönemimizde bazı çevirilerimizi Google'un iç ekipleri yaptılar.
Hı hı.
O kadar böyle operasyonel desteklere dahi girdiler.
Doğru.
Ayrıca Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden çok destek gördük. Özellikle regülasyonlar konusunda bize çok randevular aldılar, dertlerimizi anlatabildik. Yine Ticaret Bakanlığı'ndan çok destek aldık. Ticaret Bakanlığı'na özellikle değinmek isterim. Çok aktif bir e-ihracat politikası var şu anda Ticaret Bakanlığı'nda. Hatta bir e-ihracat dairesi var. Daire başkanı da bizim gibi girişimcilerle neredeyse 24 saat WhatsApp'ta <laughs> bizimle mesajlaşıyor, iletişim halinde.
Hı hı. Çok iyi.
Geçtiğimiz hafta, bu da çok güzel bir etkinlikti, o yüzden bahsetmek istiyorum. Sapanca'da bir e-ihracatı çalıştayı vardı.
Hı hı.
İşte lojistik şirketleri, bizler toplam 200'den fazla kişiyle Türkiye'de ihracat nasıl arttırdığı bir arama konferansı yapıldı. Bunlar müthiş güzel haberler Türkiye için de, hepimiz için de.
Evet.
Yatırım finansman tarafına gelince yatırım almak tabii çok güzel. Özellikle risk sermaye şirketlerinden, büyük yatırım şirketlerinden. Fakat Bir büyük yatırım şirketinden yatırım almak aslında öncesiyle sonrasıyla bir yıl kadar sürüyor ve bu da aslında girişimcinin ve ona bağlı yatırımla ilgilenen ekiplerin çok ciddi bir mesaisine yol açıyor. İşte burada girişim sermayesi yatırım fonları müthiş bir fırsat açıyor. Yani girişimci tarafından bakarsanız bize hem tabana yayılma hem de daha hızlı finansmana ulaşma imkanı sağlıyor.
Evet.
Bireysel ya da kurumsal yatırımcıya da şöyle bir imkan sağlıyor. İşte siz gidip bir risk sermayesi grubuna yatırım yapmak isteseniz giriş LP rakamlar çok yüksek. Ama burada çok daha makul, çok daha düşük ücretlerle birçok girişime hem destekçi olabiliyorlar hem de ortak olabiliyorlar. Çok regüle bir sektör. SPK tarafından denetleniyor.
Kesinlikle.
Bu şirketlerin hepsi bağımsız denetimden geçiyorlar. Biz de dahil tüm şirketler her yıl bağımsız bir kurum tarafından değerleme raporunu oluşuyor. Bu SPK'ya iletiliyor. Biz de yatırım kabulüne devam ediyoruz bu arada. Şu anda Re-Pie Portföy'ün Embedded GSYF'sine yatırım yapan herkes bizim yolculuğumuza da ortak olabilir.
Çok büyüme stratejileri oldukça yüksek bu anlamda.
Evet.
Yani yatırımcı yatırım yapan bu süreç içerisinde büyüme hikayesine hazır olsun denebiliyor.
İnşallah hep birlikte.
Çünkü hakikaten baktığımız zaman fiziksel mağazacılıkta da genişlemeye giden bir yolculuğu başlatmış gibi duruyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Başarı hikayeniz oldukça ilham verici, mükemmel bir girişim diyebiliriz. Çok çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve bu hikayeyi bizlerle paylaştığınız için. Modanisa Kurucu Ortağı ve Genel Müdürü Sami Güzel bizlerle birlikteydi efendim. Haftaya Yatırım Vizyonu'nda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Re-Pie Portföy yatırım vizyonunu sundu.